Hepinize selamlar arkadaşlar. Bakalım bu videoda bir tek Harley'i özledim. Harley oynamak istiyorum ama belki Julian Mullian artık ne kalırsa oynayacağız. Bilmiyorum ya, hani son günlerde baksanıza <laughs> bayağı bir yıldız kaybettik. Görelim bak bakalım görelim bu oyunda neler olacak. Konuşmayı bile artık sinirden stresten, çünkü bu videoya girmeden önce bir dört video falan çektik yani. Olmadı, kurtarmadı, habire videolar falan. İnanılmaz sinir olduk zaten, kalktı gitti <laughs> en sonunda sinirlenip dedi bugün olmayacak. Ben tek başıma bir şeyler deneyeceğim video çıksın diye. Bakalım inşallah bu oyunda <laughs> video çıkacak. Hadi görüşürüz oyunda. Let's go. Seriden başlayalım bakalım. Biliyorsunuz artık zaten alıştınız. Seriden kırmızı başlayıp ilk önce dört olacağız. Bakalım. Güzel yardım ediyor adamlar. Aslında çarpımı erken atıp şöyle direkt Blue'ya kullanabilirim. Devam edelim, devam edelim. Vale falan var karşıda. Hızlıca dört olmam lazım. Yetişmeyecek mi? Yetişmeyecek. Çarpım buna yetişmiyor gene. Yardım ettiği için çok seri kesiyoruz ya. O yüzden yetişmiyor. Problem yok. Hızlıca alalım. <clears throat> Hemen böyle buraya. dört olamayacağım. Bir şeyleri daha kesmem lazım. Akdeniz aşağıda.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Thamuz niye bu kadar ileride? üç. dört olabilir miyim? Oldum. Öldü. Çok güzel, çok güzel. Bakalım buradan seriden hemen mid'e gidelim.
Kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Alucard mid'de.
Sen budur.
Selena tutarsa falan bir şeyler yaparım. Oo, çok güzel kill lan. Çok güzel kill. Alucard aşağı tarafta. Burada hatta. Şöyle şuna da vuralım. Hayırdır yani. Neyse sıkıntı yok. Şöyle şunları alalım. iki kill öndeyiz zaten. Kaplumbağa doğdu. Kaplumbağayı oynamam lazım ya. Şu vale kaç level? Çok da level önemli değil de. Şuradan yakalarım. Döndüm geri, ultisini yemem. Sıkıntı yok. Alucard tam zamanında geldi ya. Buraya gelmemiz lazım. Ölme Thamuz. Belki biz Thamuz'u keseriz. Seriden. Ulan ölmüyor adam. Öl la, öl la, öl la. Aa, ne uğraştırdı herif. Hemen lane'i de itelim. Adam alıyor mu? Almıyor.
Şöyle gideceğim. Bir bakalım. Alıyor.
Gerek yok.
Kaja da burada. Öldün kanka Kaja. Çok iyi, çok iyi. Hemen buradan buna döneceğiz. Çarpımızı atmayalım. Çok güzel, hadi. iki bir can. Geri döndüm. Kötü oldu bu. Kaçar mıyım lan? Hayır ya. Abi adamı kovalamayıp dönse ölecek o da. Öldü. Yardım etsene, full cansın lan. Önüne önüne geç adamın ya. İnanılmazsın. Gerçekten inanılmazsın. Herife orada deli gibi kill toplattılar.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın
Neyse Blue'umuzu alalım da.
geldi.
Ya da şu adama yardım edeyim. Tamam, sıkıntı yok. Devam etmediler.
Etmeksizin onun için
Şu an hasarım çok düşük çünkü çok geri kaldık. Pasif kaldık. Kaplumbağayı denemez herhalde artık. Hemen. Deniyor mu?
iddia ederim daha önce böyle görmedim.
Bak. Oo. Deniyor olabilir. Şöyle bir bakalım. Denemiyor. Bir de gideceğim. O ya hayır Alucard be. Hayır be. Onu da kesecektim bu arada. Can çalmam vardı çünkü Blue'dan gelen. Alucard'da öldük. İnanılmaz. Adam öyle zamanlarda geliyor ki. Bu çocuk Thamuz'a karşı hiçbir şey yapamıyor. Birebir atmaya çalışıyor üstüne bir de. Ya kesiyor işte adam seni. Neden hala oyunu zorluyorsun ki oraya sen? Kaplumbağayı da verdik şu an. Aşağıya da gidemedim. Neyse çıkacağız, kaplumbağaya vereceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Oraya gitmeyeceğim şu an.
Kaybeder. Düzen budur.
Orada Kaja'yı kestik. Onu hatırlıyorum aşağıdan da.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Şöyle gene bir bakalım oraya neler oluyor. Ölüyorlar tabii ki de. Ölecekler. Doyamadılar çünkü ölmeye. Doyamadılar.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraş...
Öldün. Al çek beni, çek çek çek. Çek beni kendine. Gerek yok kovalamaya. Alıp çıkacağım çünkü gelecek. Biliyorum o adamın geleceğini.
Kötü adamlara davranmamıza gerek yok.
Sıkıntı yok. Benim Blue'mu mu alacaksın? Geri çıktım. Telefon inanılmaz dondu orada var ya. Bana bir anda dönebilir o çocuk. O yüzden şöyle dikkatli oynayacağım. Vale görünmüyor. Göründü. Buradan bir valeyi deneyebilirim. Buradan giderse eğer, gitmedi. Kestiler. Çok güzel orası. Çok güzel. Gel.
Çocuğun şeyi hortumu gelmemiş olsaydı girecektim de hortumu gelmiş. Şuradan hemen döneyim. Güzel güzel, sıkıntı yok. Orada şeyimizi aldık, kaplumbağamızı aldık, kilimizi aldık. Şu an harikayız, problem yok. Bizim carry sanki bir tık sıkıntı yaşadı. Güzel bir base atalım ya, bir reset alalım. Bir mental reset de koyalım hatta. üç bin yedi yüz gold'dayız. Claude beş bin küsur gold'da. Ona dikkatli girmem lazım o yüzden. Hemen şuradan şunu alalım. Oradan Claude'a yardım edeceğim. Carry ile ikimiz keseriz herhalde. O kadar da değildir. Üst kuleyi aldılar. Şunu vuralım. Claude'a bir bakalım. Hayırdır? Hayırdır kanka. Güzel güzel. Kill de geride kaldı. Harika şu an. Şu an Claude'un geri düşmüş olması güzel. Beni görecekler burada. Geri çekilsene kanka. Geri çekilsene. Adamların hepsini görüyorsun. Geri çekilsene ya. Güzel. Harika. Çıktı mı? Çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Burayı deneyeceğiz. üç, iki, bir. Şöyle biraz canlarını azaltmak istiyorum. Ultimi yeni vuracağım. Oğlum bu hasar ne? Thamuz'a vursanıza gözünü sevdiklerim ya. Kimle uğraştı onlar arkada? O kadar üç kişi orada uğraştılar. iki kişi kesemediler. Her kimle uğraştılarsa. İnanılmazsınız. Gerçekten inanılmazsınız. Şu an en güçlü karşıdaki Thamuz yani. Ölmeyen adam. Gold olarak demiyorum. Herif ölmüyor yani. Deli gibi de hasar atıyor. Kaplumbağayı da verdik. Yapacak bir şey yok. Orada yapabileceğim tüm oyunu yaptım. Ultiyi baştan atmış olsam hiçbir anlamı olmayacaktı o adama. Anlamı yoktu yani. Edit geldi mi de. O yüzden bir de bakabiliriz. Böyle bakamayız. Şöyle seni keselim. Harikayız şu an. Şu an her yere bakarız. Sıkıntı yok. Güzel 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 killimizi aldık. iki bir halen daha giriyorlar. İnanılmaz istekli takım şu an. Şuradan seri seri keselim. Kırmızımın olduğunu gördüm. Claude orada. Oraya şu an girmesek mi acaba? Burada girelim. Çok iyi, çok iyi. Tamam, çıktım geri. Kırmızımı alacağım. Umarım devam etmezler. Devam etmeyin artık. Thamuz mamuz gelecek oraya. Bak geldi bile. Devam edecekler. Kırmızımı alamadan girmem lazım. En azından Thamuz'a. Şöyle bir gangbang yapalım. Bam güm. Çık artık. Neyse, verebildiğim hasarı vurayım orada. Ölecek çünkü çocuk. Şuradan bitmeden bitti. Neyse. Kuleyi alalım. Aa, öldüm mü? Ölmem.
Bizim çocuk ölecek gibi. Çıktık ya. iki, bir. Keri neyi kovalıyorsun? Yardım edeceğim derken ben öleceğim. Hadi. Çok güzelsin. Oo, Thamuz geldi arkadan. Burada biri var mı? Umarım yoktur.
Herhangi bir kart.
<laughs>
Dünyanın en iyi büyücüsü gösterme vakti geldi.
Buradan yardım edeceğim ona. Öldü. Öldü. Güzel. beş yüz canı var. Abi öldü zaten kanka. Öldü. Niye ultini boş atıyorsun ya? Thamuz'da mı kestin? Tam boş ulti değil o zaman. Kırmızıyı da alalım. Burada Cloud da öldü. Oyun bir anda geri geldi. Çok hızlı Lord da olabilir aslında da gerek yok ya o kadara. Kuleyi alalım.
Yumuşak davranmamıza gerek yok.
Yeter mi? Yeter herhalde ya. Sıkıntı yok. Kuleyi de aldık. Güzel. Güzel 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 güzel. Oo, bana değmeseydi iyiydi. dört, üç, iki. Niye F F verip duruyorlar ki?
Sadece planıma... Hey! Yakala!
Öldün kanka. Şuradan çıkayım. <laughs> Yanlış yere attım da çaktırma. Devam et. Çaktırma. Problem yok.
Zaman onun için hep burada olacağım.
Mavimi alacağım. iki bin iki yüz. Bizimkiler Lord isteyebilir. O yüzden çarpımı kullanmayacağım. Kanka almasan da ben alsam canımı doldursam. Base atmam gerekiyor şu an.
Sen budur.
Fight'a gidersem ölürüm. Tek yerim yani. Bir anlamı yok. Şurada base atalım. Bizim çocuklar ne yapıyor? Güzel darlıyorlar. Abi gelin orada. Gel orada. Orada bir pusu atalım. Kırmızımı da almam lazım da. Ya ölüyorlar.
Sadece planıma sadık kal.
Buradan birkaç kill çıkartalım. Şuradan şuna da. Devam devam devam. O fight'ta ben yoktum kanka. dört, üç, iki, bir. E, hayırdır? Hayırdır yani. Şöyle geleceğim. Oğlum bu nasıl bir donma? Bu nasıl bir donma?
Çok iyi, çok iyi. Harbiden çalmaya girdim bu arada. Telefon nasıl dondu gördünüz değil mi? İnanılmaz dondu. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. İyi, güzel. Güzel. Harika şu an. altıya üç yüz on dört asistimiz var. Gayet iyi ilerliyor oyun çıtırından. Tabii ki de zorlu geçiyor bu arada. Basit değil. Ya inanılmaz zor da değil gerçi de. Gene fena bir zorluk yok. Şöyle şuradan önce kuleyi alayım. Farmlar düşmesin. Bana gelebilirler. Tamam. Yanımda takım arkadaşım var. Sıkıntı yok. Kerry buradan geliyor. İki kule birden dağıldığı için önce şu kuleyi alalım. Alttan alttan. Çok güzel. Çıkalım şimdi. Hızlıca bir Lord'a bakacağım. Şu farmları da ittirip. Lord'a oynuyor mu o adam? Oynuyor. Öldün kanka. Hadi bay bay. Buradan da Thamuz'a bakalım. Çok güzel. Thamuz da öldü. Buradan da Lord'a bakacağız. Şunu keseyim önce. Azıcık gold. Buradan da Lord. Ama gelmeniz lazım. Ben şöyle bir can resetleyeyim. Sadece skill atacağım. Şöyle bir can resetleyelim. iki bin dört yüz aldım. Şimdi burada şöyle bir... Oo, ölebilirim. O yüzden çıktım. Güzel asistimi aldım orada. Güzel güzel güzel. Problem yok. Problem yok. Base'imizi attık. Hızlıca mavimizi alıp artık oyun bitirmeye gideceğiz Lord'la beraber. Lord aşağıdan gidecek zaten. Aşağıya bir ittirmen lazım. Birazdan farmlar ölecek bizim.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Çok iyiyiz şu an. Şu an çok mükemmeliz. Ölmeyin ama ya. Yardıma gideyim çocuğa da. Hayırdır kanka? Bir sıkıntı varmış sanki. Çok güzel. <laughs> Çok güzel burası da. Biter mi? Biter. Şuradan gidersem. Aa, bitmez. Kuleyi alalım. Kuleyi alalım. Oradan da Lord geliyor. iki, bir. Kanka sana şöyle bir şey yapacağım. Bir geri git, geri git. Kule. <laughs> Kulenin hasarı böyle geliyor. Gördüm onu. O çocuk ölmedi ama değil mi? Bir canı kaldı. Oyun bitti ama. Sıkıntı yok. Mükemmel bir oyun oldu. Gerçekten bugün video çok zor çıktı ya. İnanılmaz zor çıktı. Son saniyede mesaj geliyor. Oh. Vallahi yoruldum. Harbiden yoruldum. Bu beşinci ya da altıncı oyun olması lazım. İnanılmaz bugün berbat adamlar geldi yani. Benlik hiçbir problem yok. Bu arada gene bir ara bir afalladık ama toparladık. Gerçekten bir ara afalladık yani. Hatta bir ara dedim oyun gidiyor yani. Güzel oyundu. Kahramanlık puanı bir tık düşmüş gördüğünüz gibi zaten ama Harley'i harbiden özlemişiz. Güzel hasar attık sanırım ya. Burada Kerry güzel oynadı. Tek başına oynamasına rağmen çocuğa çok gank de atamadım.
Selena harbiden iyi oynadı. altmış dokuz K hasarı var. Benim yetmiş yedi K hasarım var. Harley oynadığım zaman zaten hasarı kesinlikle veriyorum abi ben. Ben kasamasam dahi o hasarı vuruyorum. Öleceğimi bilsem ki ölmemeye çalışıyorum elimden geldiğince de. Hasarımı bırakıp öyle çıkmayı deniyorum. dört kere ölmüşüz zaten, çok fazla da ölmemişiz. on yedi asistimiz var. Harbiden tam anlamıyla jungle gibi oynamışız. Şöyle söyleyeyim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.